iki bin yirmi üç Y K S üniversite kontenjanları ne zaman açıklanacak? Kontenjanlarda artış var mı? Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Sizlerden yoğun soru geliyor. Hocam hangi bölümde ne kadar kontenjan olacak? Depremzedeler için olan yüzde yirmi beş kontenjanda ve genel kontenjanda herhangi bir artış olur mu, olacak mı? Hangi bölüm kaç öğrenci alacak soruları çok yoğun bir şekilde geliyor. Arkadaşlar Ö S Y M kontenjanlarının ne zaman açıklanacağı duyuruldu. iki bin yirmi üç Haziran ayının son haftası içinde iki bin yirmi üç Y K S Yükseköğretim Programları ve Kontenjanları Kılavuzu yayınlanacak ve bu kılavuzdan hangi üniversitede hangi bölüme kaç öğrenci girecek, hangi bölüm kaç öğrenci alacak öğreneceğiz. Bölümlerin kontenjanlarında artış veya azalışlar olabiliyor. Bütün bunları Haziran ayının son haftasında yayınlanacak olan kılavuzdan öğreneceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi iki bin yirmi üç Y K S Yükseköğretim Programları ve Kontenjanları kılavuzu yayınlanınca kontenjanların kesin rakamlarını öğreneceğiz değerli arkadaşlar. Çalışmalarınızda hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzun sonuna geldik. Güncel gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.